Kovan takip cihazının kovanda ne kadar yer kapladığını göstermek isterim. Kovan takip cihazımız yaklaşık bir çıta kalınlığında olup kovana farklı şekillerde yerleştirilebilmektedir. Cihazımızı kovana yerleştirdikten sonra telefondan uygulamamızı açıp cihazımızı ve kovanımızı istediğimiz gibi buradan izleyebiliyoruz. Kovanımıza dışarıdan bir müdahale geldiğinde şu şekilde telefonumuza uygulama üzerinden bildirim geliyor. Bildirim geldiğinde bildirimi açarak kovanımızın tam konumunu uygulama üzerindeki haritadan takip edebiliriz. Ardından navigasyon özelliğini kullanarak kovanımızın bulunduğu noktaya yol tarifi alabiliriz.